Hadi hadi göbek göbek göbek.
Yusuf göbeğini at bakayım, göbeğini salla.
At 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 salla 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 Yusuf.
Ay çok güzel çıkıyor benim.
Oo, aferin oğluma.
Kerem Ali pıtık pıtık böyle böyle böyle. Hadi. Ama Yusuf bastırıyor seni. Hadi.
Hadi Yusuf, hadi Yusuf. Aferin oğluma, aferin.
Dön Yusuf, dön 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 dön.
Aa, öyle yapma. Normal oyna, normal oyna.
Hadi Yusuf pıtık pıtık pıtık.
Çök, çök, çök Yusuf.
Öyle değil, öyle değil.
Dizine çök, dizine çök, çök.
Çök çök Yusuf hadi.
Omuzlarını, omuzlarını.
Anacığım.
Aferin oğluma.
Anne Mürdün ablan hareket etti.
Aferin. Eyvah.
Çektiler bizi böyle aşağı.
Eyvah. Hadi, hadi. Aferin, aferin oğluma.
Oh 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 oh.
Ha, ha öyle ha.
Kerem Ali sen de yap, Yusuf'un gibi sen de yap. Göbeğini salla de yani.
Öyle göbek attı, göbek attı.
Tamam göbek at Kerem Ali, göbek at.
Tamam, tamam, tamam. Tamam bırak.
Tamam, tamam, tamam. Oo, aferin oğluma.
Hadi Kerem Ali sen de sen de sen de hadi.
Tamam sen orada oyna, orada oyna. Göbek at, göbeğini. Göbek.
Neyse çok güzel çıkıyor.
Tam zıplama baba, zıplama. Aman sana.
Kerem Ali pıtık at pıtık at.
Şükür edelim bu kadar oynadığına dedi.
Şey, orada mı o?
Oo, bayıldı orada o. Aferin Yusuf, aferin Yusuf. Omuzlarını, omuzlarını, omuzlarını. Şimdi hızlı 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 ha. Allah. Aferin oğluma. Hadi. Hadi.
Sen. Aynı Mürdün ablanın hareketi.
Aferin oğlum hadi. Sen oraya geç değil.
Gel sen oraya geç de Kerem Ali hadi.
Elini çıkart.
Kemane çek, kemane çek. Çök yere, çök yere, çök yere, çök. Sala.
Allah.
Sala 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 sala.
Burada burada gel.
Oyna oyna Yusuf, oyna oyna oyna. Oyna Yusuf, dede geldi oyna.
Oynayamıyorsun. Şaban abi geldi.
Selamünaleyküm.
Yusuf oynama.
Baba ne var
Aleykümselam.
Omuzlarını omuzlarını yapın Şaban abi hadi.
Tam Muharrem'deyim ha.
Hani salatayı yağlayayım ben, sen mi yağlayacaksın?
Hoş geldin baba.
Ben kalkıp
İyi sen nasılsın?